Şimdi duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini.
Aa, çok güzel. Bu parçayı Orhan Gencebay'a sesi benzeyen bir sanatçı çıkmıştı bir ara. Bahadır Erdoğan mıydı?
Bahadır Aydoğan.
Bahadır Aydoğan kayboldu ortalıktan.
Evet, bir kaset çıkarttı.
Hiç ses seda yok.
Bir albümden sonra bir daha çıkartmadı. Ama güzeldi yani, çok beğeniyordum.
Güzel, onun sesi de çok güzel. O zaman hazırsanız dinleyelim efendim.
Tamam.
Bu arada telefonlarınızı bekliyoruz.
Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Bir zamanlar sevginle ateşlenen başımı dizlerinin yerine dayasaydım taşlara. Bir zamanlar sevginle ateşlenen başımı dizlerinin yerine dayasaydım taşlara. Hani bendim yedi renk, hani tende can idim. Hani bendim yedi renk, Hani tende can idin, hani gündüz hayalin, geceler rüyan idin. Hani gündüz hayalin, geceler rüyan idin. Demek ki senin için aşk değil yalan idi. Acırım heder olan o en güzel yıllara. Hani bendim sevgilin, hani bendim ilk aşkın. Acırım heder olan o en güzel yıllara.
Tekrar tebrik ettik sizi.